Evet arkadaşlar, Gülsüm Mutfağı anne yemeklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de gene bir çıkarayım.
İndir maskeni, indir. Çıkar maskeni.
Bugün gene sabahın köründe düştük yollara. Çıkarma çıkarma.
Bir şey olmaz ya. Allah'ım hayır.
Sabahın köründe arkadaşlar düştük yollara. Şöyle başörtümü düzelteyim, maskeyi çıkardık. Denize geldik arkadaşlar. Bakalım havada bulutlu ama denizden de bir güzel artık çekebilirsek çekeceğiz.
Bunları sen al madem ya.
Ver bana.
Arkadaşlar böyle bir köşe bulduk, oturduk. Şimdi güzel kahvaltımızı edeceğiz. Arkadaşlar otobüste geldiğimiz için anca bu kadar getirebildim. Şunu açsana Mustafa. Domatesimiz var, peynirimiz var, zeytinimiz var. Şöyle Osman kumanya <laughs> çıkarıyor. Didimiz var, sıcak çay yok.
Heh.
Termos alsaydık şöyle yaprak sarmalarımızı da göstereyim. Yağ mı akmış? Şuraya koyalım onu da. Evet.
Çok mu dibe geldik ya?
Hı?
Çok mu dibe geldik?
Ha?
Çok mu dibe geldik?
İyi iyi bence. Şöyle göstereyim ortalığı da.
İyi iyi bence iyi oğlum ya. İyi.
Arkadaşlar biraz daha.
Dibe mibe falan değil iyi.
Şimdi domatesleri falan keseceğim. Şans Osman tutabilir misin?
Hayır, kapat sonra.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bir bay bay de. Biraz denize girdik. Yüzmeyi öğrendim. Ayağı kulaç atmayı öğrendim. Osman nasıl, beğendin mi yüzmemi?
İdare eder.
He, değil mi? Ama gene de kendimi kurtaracak kadar öğrendim. Bugün bir cesaret dedim. Yüzmeyi de öğrendik iyi kötü. Güzel vallahi deniz havası aldık. Bugün de Yeşilköy'deyiz. Yeşilköy'de değil mi burası?
Evet.
Yeşilköy'deyiz. Şu an biraz şey yaptık. Biraz denize girdik. Biraz böyle oturduk. Şöyle etrafta da insanlar var. Etrafı çekmek isterdim ama çoğu insan tabii ki uygun oluyor, uygun olmuyor. O yüzden biraz da giderken çekebilirsek arkadaşlar. Bugün de böyle bir kısa bir vlog olsun dedik. Biraz da sonra çekelim dedik. Deniz olayını bitirdik. Eve gidiyoruz. Kaç saat durduk Osman?
4 saat.
Yok yok canım, sabah geldik ya tam.
Tamam.
Yeter bu kadarlık artık. Otobüste geldik çünkü. Tekrar otobüsten gideceğiz. Şöyle manzarayı alabilirsin anneciğim. İşte böyle bir Yeşilköy palmiyeleri çekebilirsin Osman. Palmiyeler de güzelmiş Osman, bak ilerideki.
Hı?
Bir anda Antalya'da zannettim kendimi. Palmiye.
Evet, şimdi birazdan otobüse bineceğiz. Geldiğimiz gibi gideceğiz yani. Şu an yok mu oturduğumda? Araba. Arası neredeyse kendi oturduğumuz yerden buraya da bir saatlik arası var. 20'nin üstünde otobüs yaptık. Yine de çok şükür iyi oldu ya. Eğlendik. Bak bak martılara. Martılar çok fena. Buraya Osman sen bebektin bir daha geldiğimizde. Bebek de değildin de. 3-4 yaşlarında falandık. En son geldiğimizde ama çok değiştirmişler buraları. Oralara villalar yapmışlar kenarlara. Hani şey yapacak yerde kalmamış. Sen söyle. Hani düzgün oturulacak bir sahil gibi bir yer kalmamış. Yine de çok şükür denizimize girdik. Evet arkadaşlar, yolumuzun üstünde eski İstanbul evleri. Bizim şöyle görebiliyor muyuz? Şöyle bir ışıktan ben de güneşten göremiyorum pek. Sanki bizim düğmeli evleri andırır gibi. Cumbalısı var. Arkadaşlar şöyle bahçesi var şurada. Bunu da yolumuzun üstünde çekmeden edemedim. Şimdi yolumuzu biz devam edeceğiz. Burayı da sizlerle paylaşmak istedim. Birkaç da fotoğraf alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ salim evimize ulaştık. Güzel eğlendik, gezdik, güzel yerler gördük arkadaşlar. Onu da ben sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorum bayram boyunca gidebildiğimiz yerler olursa sizlere çekeceğim videolarını. İnşallah yarın da bakalım güzel bir sürpriz olursa yine çekeceğim, yine atacağım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Arkadaşlar destek olmak için videolarıma abone olup kanalıma abone olup videolarıma like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Gülsüm Mutfağı'nda kalın. Gene güzel tariflerle geleceğiz arkadaşlar. Bayram boyunca böyle gezilerle sizlerle olacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum.